Nasıl? Beğendin mi yeni gelin çeyizlerini? Vallahi çok güzel yaptırmışsın anne. Hepsi çok güzel. Değil. E benim kardeşimin kızıdır. Benim akrabamdır. En güzelini yapacağım. En iyisini yapacağım çeyiz olarak görecekler. E tabi. Kız bizim kızımız. Diğerleri gibi el mi anne? Aynı, aynı. Bunlar görse yengelerin gözleri yerlerinden pıtlar. E göstermeyeceğim mi çeyizleri? Yo, hiç demeyeceğim yapmışım. Abin aşağıda bekliyor. Hemen götüreceğim bunları. Şimdi görseler gider oğullarımla aramı bozarlar. E düğün zamanı görecekler. İşte diyorum ya şimdi götüreceğim teyzene vereceğim diyeceğim sen yapmışsın gibi. Ha onun şerefi yapacağım. Bir sen bileceğim bir ben bir de abin. Başka kimse bilmeyecek. Heykeli dikilecek kadınsın vallahi anne. Ay bu namazlık güzel. Ev çiğici. Çeyiz dizdiğimiz gün yengenleri çağıracağım. Gelsinler çeyiz görsünler. İğnesine kadar alacağım gelinime. E onlar da aile binasında mı oturacak? Buraya mı alacaksın onları da? Daire kalmadı. Kız yok. Ben onlara ev aldım. Herkese diyeceğim kiradalar. Hiç demeyeceğim onlara ev almışım. Bu yeni yapılan evlerden var ya o güzel olanlar. Onlardan aldım. Kiracılar diyeceğim herkese. Siz şimdi görürsünüz. Eltim, evde misin? Bekle, geliyorum. Sana anlatacaklarım var.